Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 29 Mart 2022 günlerden salı, saatlerimiz 12.55'i gösteriyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün koşulacak olan yarışları tahminlerimi akşamdan veremedim. Rahatsızlandım, bayağı da bir üşütmüşüm. Dün havayı güzel gördüm. Sabah erkenden dışarı çıktım ve sahilde oturdum. Çok güneş vardı, üzerimi de çıkardım. Biraz rüzgar yemiş olmalıyım. Deniz kıyısında oturdum. Çay keyif yapacağım derken bayağı bir üşütmüşüm. Boğazlarım çok kötü ve akşam erken yattım sevgili yarışseverler. Ve yine bir soğuk algınlığı ilacı aldım. Terlemişim. Sabah yine erkenden kalkıp bugünkü yarışlara çalıştım. O yüzden akşamdan veremedim. Hala da rahatsızlığım devam ediyor arkadaşlar. Ama sizleri yalnız bırakmamak adına yine tahminlerimi hazırladım. Sizler için tahminlerimi vereceğim arkadaşlar ama bir hata yaparsam, sesimde bir değişiklik olursa sizlerden bunun için şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'da topluluk sayfası var. YouTube'da topluluk sayfasını bütün arkadaşlarımız kullanmıyor. Bilmiyorlar daha doğrusu. YouTube'da topluluk sayfası aynı Facebook sayfası gibi, Facebook ana sayfası gibi haberleri paylaşabileceğimiz bir sayfa. Bu sayfada yine zaman zaman çok tuttuğum safkanları anlaşılır bir dilde paylaşmaktayım. Sizlere faydalı olabilmek adına yine sizlerin kanalımıza, yani ücretsiz YouTube kanalımıza abone olabilmeniz adına böyle bir şey düşündüm. Ancak bu topluluk sayfasında paylaştığım gönderileri görebilmeniz için kanalımıza abone olmanız, yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklayarak oradan da kişiseli açmanız gerekiyor ki ben bu sayfada bir şey paylaştığım zaman sizlere birebir bildirim gelecektir. Yine videolarımı yüklediğim zaman da sizlere özel olarak bildirim gelecektir. Sevgili yarışseverler, bütün arkadaşlarımın izlemekte olduğumuz YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum diyerek ben Adana gündüz yarışları analizime geçiyorum. Adana'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada esasında performans olarak, görüntü olarak, eşkal olarak, kalite olarak bu rakiplerinden daha kaliteli gördüğüm safkan var. Sayın Sabri Dağyudan'a ait 7 numaralı Hilal Sultan. Özellikle son yarışında göstermiş olduğu, sonlarda göstermiş olduğu o beden dili takdire şayan, yani bu gruba rahat gücü yetebilecek seviyede bir safkan olduğunu gösterdi. Bugün bu safkanı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine uzun zamandır koşmayan safkanlar var. Hazırlık yapan, gizli çalışan safkanlar var. O yüzden burada 7 numaralı Hilal Sultan'a da rakip vereceğim. Öncelikle 9 numaralı Moonlight Sonata çok formda bir isim. Dikkat edilmesi gereken bir safkan. Victor Galop'un temsilcisini bugün Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 51,5 kilo sikletiyle ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 6 numaralı Sin ve 4 numaralı Angel of Lucky isimli safkanlar benim bu koşuda sizlere önereceğim isimlerdir. Burada tuttuğunuz safkan varsa ilk ayakta yine o safkanda değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyan ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Eşkalli bir safkan, kaliteli bir safkan, son yarışında sizlere anlata anlata bitiremediğim, bu gruptan daha kaliteli olduğunu izah ettiğim bir safkan. Altahan'ın temsilcisi Emel'in torunu 1 numaralı Bordo Mavi özellikle bugün tam mesafesinde koşuyor olup yine son yarışında olduğu gibi bugün de Nizamettin Demir idaresinde piste çıkacak. Ben bu rakiplerini bugün bu grupta geçeceğini düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ikinci ayağında 1 numaralı Bordo Mavi isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın 3. ayağına 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak satış bir yarışına geçiyorum. Burada öncelikli beğenimi kazanan çok beğendiğim bir safkan var arkadaşlar. Sayın Aydın Aydoğdu'ya ait Talipan temsilcisi 1 numaralı Darabismara özellikle son koştuğu yarışta Eşkalini, beden dilini çok beğendim. Bugün Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde ilk şansı 1 numaralı Darabismara'ya vereceğim. Yine 3 numaralı Dulat, yine kaliteli safkan izlenimi veren bir safkan. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde hata affetmeyecek bir isim. İkinci şansı bu isme vereceğim. Yine 2 numaralı Raging Bull, 5 numaralı Yabanat ve 8 numaralı Çolpan Hatun sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar her videomda söylüyorum ama çoğu arkadaşımız pek ilgilenmiyorlar. Yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu kanalımızda 1000 aboneye ulaşabilmemiz için yaklaşık bir 240 aboneye ihtiyacımız var. Yeni kanalımıza destek olun demeyeceğim. Yeni kanalımıza abone olmayın arkadaşlar. Yeni kanalımıza abone olmayacak arkadaşlarım videonun sonunda burada çıkacak videoya tıklamayabilirler ya da burada çıkacak, evet arkadaşlar, yazıya tıklayıp kanalımıza abone olmayın diye telkinde bulunacağım. Çünkü ne zaman abone olun desem abone sayımız artmıyor. Bugün de artmayacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde sizlerden rica da etmiyorum <laughs> arkadaşlar. Rica ettiğim zaman abone sayımız artmıyor. O yüzden bugün böyle bir şey yapma kararı aldım. Bakalım abone sayımızda değişiklik olacak mı? Arkadaşlar altılı ganyanın 4. ayağında ben evet öncelikli isim 4 numaralı Güvendik. Özellikle yarışlarını çok beğeniyorum. Formda bir isim. Bugün Mehmet Akyavuz'u üzerinde gördüm. Yaşarcık temsilcisine bu mesafede ilk şansı vereceğim. Yine 7 numaralı Doğru Yiğit. Arkadaşlar bu safkan gününde olursa bu tip grupları her zaman geçebilecek nitelikte bir isim. Bugün Ercan Çankaya idaresinde dikkat diyerek ikinci şansı 7 numaralı Doğru Yiğit'e vereceğim. Yine 5 numaralı Tumbul Çiçeği, 1 numaralı Ova Kartalı, 3 numaralı Aşkartay ve 6 numaralı Ali Bey isimli safkanları ben ayırmadan yazılmasından yanayım. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçeceğim. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar <clears throat> öncelikle bir şey ifade etmek istiyorum. Dün biliyorsunuz Bursa at yarışları vardı gündüz. Bursa at yarışlarını ücretli WhatsApp grubumuzda misli olarak bulduk. Evet arkadaşlar, 935 lira veren altılıyı ücretli WhatsApp grubumuzda misli bulduk.
<coughs> Arkadaşlar, ücretli WhatsApp grubumuz biliyorsunuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 180 lira. 3 aylık katılımda bir indirimimiz söz konusu. 3 aylık katılımda 200 liraya denk geliyor. 6 aylık katılımda 350 liraya denk geliyor. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak sistem siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Yani kelimelerle ifade ederek paylaşalım ya da Gmail adresimize normal şekilde, yani telefon numarasını rakamsal olarak da yazıp paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. O da olmazsa bir Facebook adresim var arkadaşlar. Facebook'ta adresim Okan Güner. Evet, Facebook'ta da isterseniz Messenger'dan mesaj atabilirsiniz. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım bu yolu da bu yöntemi de deneyebilirler. Zaten Facebook'ta bir grubumuz var. Yaklaşık 13.000 kişilik bir grup. Okan Güner ile at yarışları tahminleri. Yine küçük bir grubumuz var. 2000 kişilik, yeni açtık. Bu da Okan Güner altılı analiz. İsteyen arkadaşlarım bu gruplara da dahil olabilirler. Arkadaşlar, altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada esasında son yarışında çok beğenimi kazanan bir isim var. İpek Simya. Evet, İpek Simya isimli safkan Müslüm Çelik İdaresi'nde piste çıkacak. Son iki yarışında Hişman Çizik arkadaşımız binmişti. Özellikle son yarışında safkan nefesini açmış. Gerçekten çok etkili geldi sonlarda. Ama o anda yarış bitti. Bugün bu safkanın Müslüm Çelik İdaresi'nde ilk şansı vereceğim. Yine beğenimi kazanan bir isim var. Hayatının ilk koşusunda bariyer dibinden çok eşkalli geliyordu. Smart Robin'in temsilcisi 9 numaralı Sefam Olsun isimli safkan da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Ve bomba arayan, sürpriz arayan arkadaşlarıma da yine eşkalini çok beğendiğim hakem temsilcisi Muttamani torunu 8 numaralı Prenses Bozo isimli safkanı da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum.
Program sonunda altılı ganyanın son ayağından sonra bir de sizlere ufak altılı, hatta bir misli altılı ganyan denemesi yapabiliriz arkadaşlar. Altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus şartlı 4 yarışı. Burada da yine bu gruptan kaliteli görünen bir safkan, Palas torunu Kayızbert temsilcisi 11 numaralı Tek Çarem. Özellikle bu tip safkanlara çok başarılı binen Mehmet Akyavuz kardeşimiz idaresinde çıkacak 11 numaralı Tek Çarem bugün rakiplerinden büyük bir adım önde görünüyor. Yine ben 5 numaralı Es Hilal'i arkadaşlar son yarışını izlerseniz dış kulvardan çok etkili geldi. Çok güzel bir beden dili sergiledi. Yani dededen Hür Batur'a yakışır. Yine babadan Altah'a yakışır. Bir sprint attı. İkisi de sprinter orijinler. Bugün 5 numaralı Es Hilal dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Biliyorsunuz ekürü koşma avantajı da bulunuyor. 5 numaralı Es Hilal'in. Yine 2 numaralı Goşa bugün Saadettin Boyraz idaresinde piste çıkacak. Özellikle kısa mesafedeki bu tür safkanlara çok başarılı binen çok profesyonel bir jokey arkadaşımız Saadettin Boyraz. Bugün bu safkanı da 3. şansı vereceğim. Yine 3 numaralı İlyada bu koşuda tuttuğum bir diğer isimdir. Bu altılıyı misli nasıl ya da ufak altılı nasıl yapabiliriz? Kafada ilk ayakta 7 numaralı Hilal Sultan'ı yine mutlak suretle yazmamız lazım. Hatta tek tek misli yapıyorsak 7 numaralı Hilal Sultan'ı banko yazabiliriz ama ufak misli yapmak isteyen arkadaşlarıma 7 numaralı Hilal Sultan, 9 numaralı Moonlight Sonata, 6 numaralı Sin, evet 4 numaralı Angel of Lucky isimli safkanları önereceğim. İkinci ayakta 1 numaralı Bordo Mavi banko safkanımız olacak. Üçüncü ayakta 1 numaralı Darabismara, 3 numaralı Dulat, 2 numaralı Raging Bull isimli safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 numaralı Güvendik, 7 numaralı Doru Yiğit, 5 numaralı Tumbul Çiçeği özellikle startta fazla oyalanmaması durumunda bu rakiplerini rahat geçebilecek düzeyde bir isim ve 1 numaralı Ova Kartalı bana göre bu grup için yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 7 numaralı İpek Simya isimli safkan yine banko safkanımız olacak arkadaşlar. Son ayakta da 11 numaralı Tek Çarem ve 5 numaralı Es Hilal isimli safkanlara yer verebiliriz. Yerimiz varsa yine 2 numaralı Goşa isimli safkan da bu grupta Saadettin Boyraz idaresinde etkili olabileceğini düşündüğüm isimdir.
Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle şu anda burada çıkacak logoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kanalımıza da abone olmayı, destek vermeyi unutmayalım. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.